Bugün sizlerle narsistle cinsel ilişkiyi konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğum var. Sevgili hocam Ayşe Duman. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Özellikle müvekkillerimiz geldiğinde hep böyle bir kaygıyla sorarlar bize. Siz eşimi tanısanız belki o sizi bile ikna eder. Çünkü eşim hep suçlar, işte beni hatalı gösterir. Aslında dışarıdaki insanlara karşı çok kibardır, çok naiftir der. Ama bugün özellikle sizinle konuşmak istediğim ve sormak istediğim husus cinsel hayatlarına ilişkili. Çünkü hep bunu söyleyen, bu kaygılarla gelen müvekkillerimin cinsel hayatlarına ilişkin de problemleri hep eşinin rızasıyla bir ilişki kurulması. Mesela bu tarz ilişkiyi yöneten eşlerde işte ilişkinin kurulacağı veya kurulmayacağı sanki bir ödül ceza ilişkisi içerisinde ya da işte ön sevişmenin olmaması, işte belki öpüşmenin olmaması pek çoğunda ya da aslında bir dayatmayla ve tamamen bir kişinin tek elinde gerçekleştiğini biz müvekkillerimizden duyuyoruz ve bunu hikaye olarak boşanma dava dilekçelerinde aktarıyoruz. Benim burada size sormak istediğim husus şu. Bu tarz taleplerle aslında manipüle edilen, ilişki içerisinde cinsel olarak doyum sağlamayan, belki istemediği ilişkilere mecbur kalan eşlerin terapi alması, burada bir iyileşme sürecine girmesi mümkün olabilir mi? Çünkü hani hep diyoruz ya, cinsellik çözülebilirse aslında ilişkide, evlilik ilişkisi de daha randımanlı, daha duygu alışverişi içerisinde devam edebiliyor.
Şimdi ben kadın dünyasından olaya bakacağım. Çünkü ben biliyorsunuz kadın doğum uzmanıyım ve kadınlarla hep muhatabım. Bu narsist eşlerin onlardaki yansımalarını, cinsel hayattaki yansımalarını onların ağzından dinlediğim kadarıyla aktarmaya çalışacağım. Bir kere terapi alabilirler mi? Bu anlamda cinsel hayatları düzelebilir mi? Narsisti biliyorsunuz önceliği kendisidir. Kendi öncelikleri dışında başka bir dünya yoktur. Birisi için bir şey yapmaz. Yani karısı, eşi cinsellikle ilgili bir şey istiyorsa onun için değişmez. Çünkü o zaten doğru yapıyordur. O zaten en iyisini yapıyordur. Onun bildiklerinin dışında başka doğrular yoktur. Ama ne zaman terapi alabilir? Eğer eşini kaybetmek istemezse, ama eşinin kendisini değil, eşinin şahsını değil, eşindeki faydaları kaybetmek istemezse, o eşinde bulduğu tatmin alanını kaybetmek istemezse, yani eşindeki kendi faydasını kaybetmek istemezse o zaman belki bir şeyler için değişime gidebilir, bir şeyler için terapi alabilir. Ama sonuçta bu bile iyi bir şey. Bu anlamda ben hep şunu söylüyorum. Herkesin anladığı bir dil var aslında. Yani narsistin de anladığı bir dil var. O dille konuşursanız, amacımız üzüm yemekse, bağcıyı dövmek değilse, yani onu daha çok egosunu yaralayacak şekilde konuşmak değil de onun belki egosunu okşayacak şekilde konuşarak oradaki değişime adım atmasını sağlarsanız o toplamda her iki taraf için de bir fayda sağlar.
Şimdi ne demek istiyorum? Genellikle bundan bıkmış kendisi, çünkü şöyle oluyor, narsist yeri geliyor aşağılıyor. Yeri geliyor kendisindeki sorunu görmek yerine, zaten sorun yok da nasıl görecek? Karşı tarafı suçlayarak, mesela bir erken boşalma problemi. Sen kadın mısın ki? Sen de zaten vakit kaybetmek istemiyorum ki. Benim için bir an evvel boşalayım, işim bitsin ki gibi suçlamalarla yaklaşabiliyor. İşte sertleşme problemi varsa, ya benim aslında sertleşmemde sorun yok. Sen dünyama girince böyle olmaya başladı. Veya işte dediğiniz gibi kendince cezalandırmak için eşinden uzaklaşmak. Belki ilişkinin başlarında muazzam bir cinsel hayat sergileyip, işte öyledir ya narsistler, önce el üstünde tutar, sizi bulutlar üstünde gezdirir. İstediği kıvama getirdiğinde birden aşağıya düşmenizi hiç acımadan yapabilir. O işte düşmeye başladığınızı gördüğünüz an biraz dışarıdan izlemek çok önemli karşı tarafı. Çünkü narsistle ilişkide işin içinde anlayamıyorsunuz. En büyük özelliğini, hani ben bir psikolog değilim, psikiyatrist değilim ama hani bu konularla ilgili özel merakım ve hastalara verdiğim danışmanlıktan dolayı belki bunları söyleyebiliyor oluyorum. Biraz dışına çıkarak bakmak lazım. Çünkü narsistin çok güzel bir manipülatif tarafı vardır. Sürekli zihninizi karıştırır. Ya aslında adam haklı dersiniz. Sonra birden ya ben mi yanılıyorum? Galiba gerçekten ben suçluyum. Evet evet ben hatalıyım. Bir bakarsınız kendinizi suçlamaya başlamışsınız. Ben o kadar çok kadında görüyorum ki işte eşinin erken boşalması var. Bunu söylemekte zorlanıyor. Belki ben 2-3 seans sonra bunu öğreniyorum. Çünkü hep kendisini suçluyor. Hep kendisi. Bunu öğrendiğim an diyorum ki ya işte bunun çözülmesi lazım. Bu da sizdeki problemlerin nedeni olabilir. Hemen savunmaya geçiyor. Diyor ki hayır ama işte benden dolayı da onun işi yoğun da o zaten çok çaba gösteriyor da ben bunu yapamıyorum da. Bir bakıyorum kadın savunmaya başlamış.
Evet. Evet.
Tamam suçlu yok, erken boşalma bir suç değil. Ama erken boşalma, işte sertleşme problemi bir ailevi cinsel problem. Yani bir kişinin problemi değil.
Çok kıymetli.
Sonuçta burada evet senin de bir şey yapman lazım kadın olarak. En azından suçlamadan, en azından karşı tarafa kendisini kötü hissettirmeden, o bir narsist olsa bile ben kendi üzerime düşeni doğru yapmalıyım. Yani onu kendisine kötü hissettirecek cümleler kurmamalıyım. Ama sorunu çözüm odaklı da ortaya koymalıyım. Sorunu konuşabilmeliyim ve çözümle ilgili net bir duruş sergilemeliyim. İşte narsist bunu yapmayı engeller ama gene az önce dediğim gibi herkesin anladığı bir dil var. O dili doğru kullanırsak bazen sizi kaybetmek istemekten korkar. Velev ki kendi faydasını kaybetmekten korktuğu için. Ama değil mi ki bir adım atılır, değil mi ki iyi bir cinsel birliktelik yaşanır? Aslında bunun Bu tatminkar bir cinselliğe narsist bir kişinin de ihtiyacı var.
Evet.
Sonuçta bir adım atmış olur, bir fark etmiş olur.
Evet.
İnşallah bu da başka başka güzel adımların atılmasına yol açar diye cinsel danışmanlık almasında, cinsel terapi almasında bu konuda kadının veya eşlerden hangisi ihtiyaç halindeyse diretmesi son derece önemli.
Evet.
Çünkü sonuçta narsizm veya başka bir kişilik problemleri hepimizin kendi iç dünyasındaki çatışmalarının bir ürünü olduğu için aslında hepimiz o çatışmaları bir noktada da çözmek isteriz.
Doğru.
Sonuçta narsistle yaşayan kişi zor durumda ama en zor durumda olan narsistin kendisi.
Evet.
Belki hani bizim oradaki net duruşumuz, evet ben bu sorunun çözülmesini istiyorum, bu sorun çözülmezse ben yokum netliğinde olmamız karşı tarafa adım atmak için bir fırsat verecek.
Evet.
Zorlamalı da olsa bir fırsat verecek. Bazen kadınlar şunu diyor, ya ben istedim diye yapıyor, kendiliğinden yapmıyor. Ya hiçbirimiz kendiliğimizden birisi için iyilik yapmıyoruz. Değil mi ki sen istediğin için bir şey yapıyor? Bu da çok güzel bir şey. Onun için bazen belki de zorlamak lazım. Tatminkar bir cinsellik için talepkar olmak lazım. Kendimizi suçlamaktan, karşı tarafı suçlamaktan çıkarak evet gerçekten iki tarafında keyif alacağı bir cinsel alanda buluşmak noktasında ısrarlı olmak lazım. Gerekirse de terapide ısrarlı olmak lazım.
Yani sizinle bu kesişim noktamızı çok kıymetli buluyorum. Çünkü gerçekten insanlar bir problemi olduğunda, ki bu da daha güzel birbirimizi sevelim, işte daha güzel birbirimize şiir okuyalım şeklinde olmuyor. Bir muhakkak böyle kitlendiği bir yerde çağırıyorlar insanlar ve muhtemelen o kitlendiği nokta çoğunlukla ya parasal bir problem oluyor, bize gelip danışıyorlar, ya da cinsel bir problem oluyor ve artık orada ilişkiyi çözmek zorunda kalıyorlar ve size başvuruyorlar.
Evet, evet, evet.
Aslında evet, bu narsist kişiyi yönetebilmekle ilgili söylediklerinizi fevkalade önemli buluyorum. Ama bir yandan da sizin aslında narsistin karşısındaki kadın figürü, o işte empat psikoloji diyorlar. O psikolojiyi taşıyan, o az evvel çok güzel anlattınız, kendini suçlayan, kendinde hata arayan, aslında manipüle olduğu için eşinde kusur görmeyen kadınlarımız için de ne önereceğinizi merak ediyorum. Yani daha doğrusu aslında bu farkındalığı nasıl sağlarlar? Orada bir cinselliği çözmek adına sizin karşınıza geliyorlar ya da işte bize çoğunlukla parasal bir problemle ilgili bir danışmanlık almak için geliyorlar ve aslında biz o kokuyu alıyoruz geçmiş tecrübelerimizden dolayı ve gelen danışanlarımıza bir farkındalık kazandırmak istiyoruz. O kadına ne sormalıyız ki ya da siz ne sorarsınız ki o kadın bir narsistle birlikte olduğunu ya da kendisinin bir empat kişilik gösterdiğini, bu anlamda o ilişki içerisindeki dengelerin sallandığını anlayabilsin, fark edebilsin.
Bir kere çok fazla kendisini suçluyorsa, özellikle iç konuşmalarında hep kendisini suçluyor ve kendisini işte ortamı düzeltecek, ilişkiyi düzeltecek, bu ilişkiyi kotaracak taraf olarak görüyorsa, yani kısacası aslında bir kişinin kişilik yapısını, kendi kişilik yapısını anlaması için iç konuşmalarını serbestçe yazsın ve o yazılı kağıdı okusun. İç konuşmalarında hep karşı tarafı, mesela işte dediğim gibi ya 3. seansta anca anlıyorum ki erkekte erken boşalma problemi var. Mesela vajinismus hastası geliyor. Vajinismus çok rahat muayene ediyorum. Biraz daha detay konuşuyorum. Sertleşme problemi var erkekte. Yani bu hiç gündeme gelmiyor. Diyor ki ben penis alamıyorum ama sertleşmeyen bir penis alınmaz zaten. Erkeğin bu sertleşme problemi hiç fark edilmiyor bile. Bunlar işte iç konuşmaları oturup kağıda yazarsa ve dışarıdan bir kişinin iç konuşmalarını okuyor gibi okuduğunda aslında kişi kendisini anlayabilir. Sürekli kendisini suçluyorsa, utanç duyuyorsa, hep kendisini ifade etmek zorunda hissediyorsa, anlaşılmadığını düşünüyorsa ve anlaşılmak için kendini yırtıyorsa aslında bu narsist bir kişiyle beraber olduğunu, ama tabii işte bu iç konuşmalar, bu utanç duygusu, bu suçluluk duyguları var ki narsist kişiyle oldu.
Evet, evet.
Orada gene dönüp kendisini iyileştirmesi lazım.
Evet, evet.
Zaten kendisini iyileştirmeden, suçluluk duygusundan çıkmadan, utanç duygusundan çıkmadan o dik duruşu da sergileyemez. Haklarını da ifade edemez, kendisini de ifade edemez.
Evet.
Kendisini ifade etmek sürekli konuşmak değil. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bazen böyle anlatıyor işte. Ya ben hep söylüyorum, ben hep söylüyorum ama anlamıyor. Söylemek değil, harekete geçmek. Arkadaş bu tavırla ben yokum. Çok net bir duruş. Çünkü ben bir hukuk bürosunda görmüştüm. Tavır her şeydir diye bir cümle.
Evet, çok güzel.
Hangi hukukçu söylemişti? Galiba size bunu daha önce de sormuştum, bilmiyorum, öyle hatırladım.
Çok güzel. Bakayım hocam.
Gerçekten tavır her şeydir. Sürekli konuşmak, zaten karşınızdaki kişi sizin söylediklerinizi anlamıyor. Biz de anlamıyoruz, tavırla anlıyoruz.
Enerji. Aslında bir yaydığımız o enerji.
Evet, aynen öyle. O tavırla, yani anlatmak, zaten bunca yıldır anladım. Ben öyle diyorum. Bunca yıldır zaten anlattınız. Anladı mı? Bir şey değil. Hayır değişme. O zaman tavrınız değişecek. Belki anlatım tarzınız da değişecek. Net cümleler, basit cümleler. Çünkü biz aslında bilinçaltına dokunmamız lazım. Bilinçaltı böyle sürekli sürekli konuşmayı istemez. Bir süre sonra artık duyarsızlık gelişir. Bir çocuğa bile öyledir ya, sürekli bir şey söylersiniz artık duymaz sizi. Karşı taraf da duymaz sizi. O dırdırcı iletişimden çıkmak lazım.
Evet.
Vıdı vıdı iletişimden çıkmak lazım ama önce kendi içimizdeki vıdı vıdı iletişimi kesmek lazım. Kendimizle de sürekli vıdı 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 konuşmayacağız. Olayı masaya yatıracağız. Ben bu cerrah tavrımla böyle ifade ediyorum.
Çok çok doğru.
Olayı masaya yatıracağız.
Çok güzel.
Yani bu tümör mü alacaksak alacağız ve atacağız.
Bu ilişkide bu sorun mu? Bu sorun çözülecek. Yani hala konuşarak, hala kotarmaya çalışarak bu sefer yıpranan insanlar oluyor.
Doğru.
Yıpranan ilişkiler oluyor ve çocuklar burada en büyük zararı da çocuklar görüyor.
Doğru. Doğru, doğru. Bazen ilişkiyi kurtarmak adına kendimizi feda ediyoruz. Aslında kendimize olan iç saygımızı kaybediyoruz. Gelen müvekkillerim hep o böyle kaldığı araf noktasında o kararı verdiği anda kendinden vazgeçemeyeceğini gördüğünü görüyorum. Yani diyor ki artık bundan bir adım daha fazla devam etsem kendimle vedalaşmış oluyorum. Kendimi feda etmiş oluyorum ve orada onun için artık o kararı net bir şekilde veriyorlar. Ben burada şunu sormak istiyorum. Biraz zor bir soru olacak ama merak ediyorum sizin bakış açınızı. Size geliyorlar cinsel terapi amacıyla, bu problemlerini çözmek amacıyla. Siz de aslında bir narsist bireyle bir empat bireyi görüyorsunuz hal, tavır, davranışlardan ve oradan ne olursa o ilişkinin çözülemeyeceğine kanaat ediyorsunuz. Böyle bir durum var mı? Yani ya da çalıştınız, belki işte görevler verdiniz, yol yöntemler gösterdiniz ama ne olursa tıkandı ve yok hayır burada bu yol gitmiyor diyebiliyorsunuz. Hani bunu da soruyorum ki eminim bunları da yaşayan insanlar varsa burada bir farkındalık kazansınlar diye. Daha öz olarak sormak istersem umut etmeyi kesmesi gerektiği bir an varsa o ne zaman? Bunu hissettiğiniz zaman oluyor mu? Olduğunda duyduğunuz cümleler neler?
Şimdi herkese tabii farklı geri bildirimler alıyorum. Mesela erkek hiç oralıklı değilse bir erken boşalmasını bile hayır ben böyleyim, böyle kabul ediyorsa ne dersin, etmiyorsa etmezsin. Veya sertleşme problemini hiç sorun etmiyorsa ve sürekli sürekli suçlamaya devam ediyorsa, yani konuştuğunuz ve duvar ve tavır hiç değişmiyorsa gerçekten burada ilerlemenin mümkünü yok. 1, 2, 3, 5. Burada işte tavır dedim ya, kadının tavrı şu olmalı: kaybetmeyi göze almak zorunda. Kaybetmeyi göze almadan zaten adım atıldığında kimse değişmiyor. Yani kadın kaybetmeyi göze alacak ama hani sert bir tavırla değil, doğru tavırlarla kaybetmeyi göze alarak ilerleyecek. O zaman belki eş değişir. O tavrı göze yani bir narsist şimdi neden değişsin ki?
Evet.
Ya değişmez.
Evet.
Ne zaman değişir? Kadın eğer bunu göze aldı, kaybetmeyi göze aldı ve narsist de bunu anladı. O kayıp onun için başka başka kayıplarsa onu kaybetmekten korktuğu için ama kendisindeki faydayı baştan söylediğimiz gibi korktuğu için değişmeye adım atar. Ama önce kadın kaybetmeyi göze almalı. Ben çok net söylüyorum. Diyorum ki boşanmayı göze almadan değişemezsin. Boşanmayı göze alacaksın.
Evet.
Boşanmayı göze alarak bu tavırları sergileyeceksin. Ama niyetimiz boşanmak değil.
Aynen.
Hani bu hedefle yola çıkmıyoruz ama bunu göze almak zorundasın.
Evet. Evet, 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 evet.
Çünkü senin bu kararlı duruşun olmadıkça narsist değişmez.
Evet.
Çok tipik bir narsist adım atmaz.
Evet.
Mümkün değil. Onun için sen önce göze alacaksın.
Evet. Tabii ki önerdiğimiz bir şey olamaz bu ama hani bize gelen müvekkillerimizden de fiili olarak gerçekten yaşıyor ve görüyoruz. Boşanma davası açıyor kadın. Hakikaten artık açarken şey diye bir blöf olarak Açmıyor davayı. Düzelmiyor diyor. Yani ne yaparsam yapayım hani bir adım atmıyor. Hani birlikte işteş bir ilişki kuramıyoruz diyor. Ve orada hakikaten gördüm ki pek çok seferde erkek kaybettiğini gördüğünde, yani artık dava açılmış, cevap vermesi gerekiyor, işte kendisinin bir avukatla görüşmesi gerekiyor. Bir anda o senelerce anlatılamamış her şey anlaşılıyor ve dört elle sarılıyor.
Ya. Ya.
Tabii ki olabilecek en kötü yöntem belki ama hani belki buralara gelmeden de o netliği hissettirebilmek.
Tabii tabii. Ama işte olmuyor, yani olmuyor.
Evet.
Bir narsist olmuyor. Yani olmadığı için yani herkesin anladığı bir dili var ya.
Evet.
Ama blöf olarak o dava açılıyorsa bunu da anlar karşı taraf.
Evet, evet. Yani benim müvekkillerimde hissettiğim hakikaten hani benle konuşmaları çok netler.
Blöf değil. Gerçekten evet.
Çünkü her şeyi denemişler ve olmamış ve artık diyorlar yeter. Ama o yeter dediği noktada o zamana kadar her yol denenip anlatılmaya çalışılmış ve anlaşılmamış her şey birden anlaşılır oluyor.
Birden anlaşılır oluyor.
Ben yine diyorum ki Allah bozmasın, çok da güzel birdenbire hakikaten o ilişkinin dengesi, ahengi kurulup birdenbire çok güzel bir hal alıyor. İnşallah da hep öyle devam etsin. Belki dediğimiz gibi anladığı dil oydu ve orada ciddiyeti gördü ve orada onun için bir değişim gerçekleşti.
İnşallah. Evet. Evet.
Onun için hani hep deriz ne hayır ne şer bilemiyoruz. Gerçekten hayat bize bir şekilde öğretiyor.
Evet, evet.
Öğretmenin yollarını da bir vesileyle buluyor. Bu anlamda belki çok net gelen bazı cümleler var. Sizi bulmuşken onu da sormak istiyorum. Mesela öpüşmüyor diyor. Öpüşmüyor. Benim eşim öpüşmüyor. Neden öpüşmez ya da neden ön sevişme yapmaz? Duygusallıkla mı ilgili bu? Yani siz iki tarafla da çalıştığınız için ayrı ayrı. Onlar burada duygu bildirimlerini veriyorlar mı acaba? Yani nedir ki bunun temeli? Neden narsist bireyler öpüşmezler?
Şimdi herkesin hikayesi farklı. Bir alışkanlıkları hiç olmayabilir. Yakın temas alışkanlığı yoksa bir insanın evlendikten sonra sırf sevişeceğim diye yakın temasa girmesi çok zor. İşte annesi babası hiç kucağına almamıştır, başını okşamamıştır, hep itilmiştir, hep tek başına kalmıştır. Öyle insanlar mesela bir arkadaşına bile sarılamaz.
Doğru.
Şimdi bir arkadaşına bile sarılamayan, hatta sarıldığında kendini tedirgin hisseden bir insan sevişemez, dokunamaz.
Doğru.
Veya bir narsist bedenini paylaşmakla ilgili endişeleri varsa bedenini paylaşmak sadece işini görür. Hele de karşı tarafın ihtiyaçları hiç onun için önemli değilse onu algılayamaz bile.
Evet.
Mesela çok temizlik takıntıları varsa, var öyle işte ağız çok pis, ben nasıl onun tükürüğünü tükürüğümle şey yapabilirim, dudağımı nasıl dudağına değdirebilirim gibi takıntıları varsa gene temas edemez.
Evet. Evet. Evet.
Cinselliği sadece penis vajen birlikteliği ve bir boşalma olarak algılayan pek çok insan var.
Evet. Evet.
Kadın ve erkek dünyasında.
Evet.
Öyle olduğu zaman zaten bilgisi yok. Yani sevişmenin hazını, sevişmenin güzelliğini, oradaki farklı erojen bölgeleri daha kendi bedenini keşfetmemiş.
Evet.
Karşı tarafın bedenini tanımıyor. Cinsellik eşittir penis vajen birlikteliği ve boşalırsın biter Gibi bir cinsellik beklentisi varsa hiç tabii hiç aynen öyle.
Ki hatta belki karşı tarafın tatmin olmasını dahi beklemiyor bu anlamda bu tarz ilişkiler. Evet.
Dediğim gibi herkesin hikayesi farklı ama sonuçta baktığımızda bunlar yaralı insan hikayeleri, o yaraları hala tamir edilmemiş insanların hikayeleri.
Evet.
Ama şuna %100 inanıyorum, bütün kalbimle inanıyorum. Zaten bilim de bunu söylüyor. Her bir yara kapanır. Yeter ki onunla ilgili çalışılsın, onunla ilgili güzel, şefkatli bakımlar yapılsın. Her yara iyileşir.
Evet. Ağzınıza sağlık hocam. Çok kıymetli bir konuya bugün girdiğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Umuyorum ki her iki taraf için de bir farkındalık sağlayabiliriz.
İnşallah.
Ve evlilikler yıkılmadan, bu noktalara gelmeden her iki tarafta bir çare, bir farkındalık yaratabilir karşılıklı olarak.
İnşallah. İnşallah. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.